Uşak'ta bir grup kadın Gazze'ye destek amacıyla seksen bir ilde eş zamanlı düzenlenen Gazze için Sessiz Çığlık etkinliği kapsamında on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda bir araya geldi. Kadınlar ellerinde Filistin özgür olacak, Özgür Gazze ve Özgür Filistin yazılı döviz ve pankartlarla Gazze halkına destek verirken, etkinlikte Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekildi. Grup adına ortak açıklamayı yapan Hilal Sabancı, Gazze'ye insani yardım taşıyan küresel Sumud filosuna İsrail'in uluslararası sularda hukuksuz müdahalede bulunduğunu vurguladı. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde sadece kendi vatandaşlarını değil, on üç ülkeden yüz bir gönüllüyü de güvenle ülkelerine ulaştırdığını belirtti.
Haydut İsrail'in hukuksuz müdahalesine uğrayan küresel Sumud filosunu dünya öylece seyretti. Hamdolsun Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlılığıyla bu adaletsizlik karşısında sessiz kalmadı. Sadece kendi ülkesinin vatandaşlarını değil, on üç ülkeden yüz bir vicdan sahibi gönüllünün de ülkelerine güvenle dönmelerini sağladı. Bizler de ablukayı delmek ve insanlık onurunu korumak için mücadele eden kahramanların ülkemize dönüşlerinde oradaydık. Hepsinin dilinde aynı temenni vardı. Biz elimizden geleni yaptık. Umarım Gazze'ye bir umut ışığı olabilmişizdir.